Değerli izleyiciler, Anadolu Üniversitesi olarak ikinci Üniversite hakkında sizler için bir dizi tanıtım programı hazırladık. Bu programlarda sizleri ikinci Üniversitenin neden gerekli olduğu, ikinci Üniversitenin halen üniversite öğrencisi olanlar için neden gerekli olduğu ve ikinci Üniversitenin üniversite mezunları için neden gerekli olduğu hakkında bilgilendirmeyi amaçladık. Devam eden programlarda da ikinci Üniversite lisans ve ön lisans programlarını tanıtacağız. Hazırladığımız bu programları izlediğinizde sizler hem ikinci Üniversite hakkında bilgilendirilmiş olacak hem de sormak istediğiniz bazı soruların cevabını da almış olacaksınız. Şimdi dünya genelinde kaç kuşağın birlikte yaşadığını bir gözden geçirelim. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyrek dönemi içinde, bir başka deyişle ilk yirmi beş yılı içinde dünya genelinde beş kuşak şu an birlikte yaşamaktadır. Bu beş kuşak geleneksel veya sessiz kuşak olarak adlandırılan bin dokuz yüz kırk beş ve öncesi doğanlar, bebek patlaması kuşağı olarak adlandırılan bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğanlar, X kuşağı olarak adlandırılan bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş altı yılları arasında doğanlar, A kuşağı veya Y kuşağı olarak adlandırılan bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında doğanlar, gelecek kuşak veya Z kuşağı olarak adlandırılan bin dokuz yüz doksan sekiz sonrası doğanlar olarak özetlenebilir. Bir başka deyişle bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu ve doksan üç yaşında olanlarla bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu olup yirmi yaşında olanlar küreselleşen ve gittikçe küçülen dünyada birlikte yaşamakta, hayatı birlikte omuzlamakta ve içinde bulundukları dünyada olup biten olayları birlikte anlamaya ve anlamlandırmaya çalışmaktadırlar. Kısaca sağlığı yerinde olan doksan yaşındaki bir bireyle yirmi yaşında olan ve üniversitede okuyan veya yirmi yaşında iş hayatına atılan genç bir birey de aynı küresel dünya ürünlerini kullanmakta, aynı bankada işlem görmekte ve aynı marketten alışveriş etmektedir. Günümüzde yaşı ne olursa olsun bireylerin çoğu yaşına bağlı olmadan elektronik işlemlerle işlerini görmekte, E-Devlet üzerinden birçok işlemi yapmak ve izlemek zorundadır. Teknolojik gelişmenin çok hızlı olarak günlük yaşantımıza girmesi nedeniyle hızlı olarak bilgi seviyemizi artırmak ve becerilerimizi de geliştirmek zorundayız.
Gelişen teknolojilerin kullanıldığı ve hızla değişen bir dünyada yirmi birinci yüzyıl becerilerinden söz etmek kaçınılmazdır. Endüstri dört sıfır veya siber, bir başka deyişle sanal dünya becerileri üç ana başlık altında ifade edilmektedir. Bunlar yirmi birinci yüzyıl becerileri olarak üç ana başlık halinde ifade edilmektedir. Birincisi öğrenme ve yenilenme becerileri, ikincisi yaşam ve kariyer becerileri, üçüncüsü ise bilgi, medya ve teknoloji becerileridir. Üç ana başlık halinde ifade edilen bu becerilerin gelişebilmesi için şu dört ana bilimin birbirleriyle iletişim kurup işbirliği halinde ve ahenk içinde çalışıp dönem için gerekli ürünleri oluşturması gerekmektedir. Bu bilim alanları sosyal bilimler, fen bilimleri, sağlık bilimleri, eğitim bilimleri olarak özetlenebilir. Küreselleşen, gün geçtikçe küçülen ve dünya genelinde ortaya çıkan bir ortak kültürün anlaşılması ve anlamlandırılabilmesi ancak sözü edilen bu bilim alanları arasındaki işbirlikleri ve ortak çalışmaları ile mümkün olabilecektir. Artık yirminci yüzyılda olduğu gibi sosyal bilimleri, fen bilimleri, sağlık bilimleri ve eğitim bilimlerinin birbirlerinden soyutlanarak kendi içlerinde çalışmaları mümkün değildir. Sonuç olarak bireylerin yaşam boyu bilgi düzeylerini artırmaları ve kendilerini gelecekteki yeni döneme hazır hale getirmeleri gerekmektedir. Bunun için de üniversite düzeyinde ikinci bir üniversite eğitimi kaçınılmaz hale gelmektedir. Endüstri dört sıfır olarak tanımlanan bu dönemde siber fiziksel veya sanal sistemler kullanılmakta ve yapay zeka çalışmaları hız kazanmaktadır. Dönemin itici gücü artık bireylerdir. Üçüncü küreselleşme çağında bir ülkenin sahip olduğu iyi yetişmiş ve dünyayı bu çağa göre anlayan bireylerin çokluğu bir gelişmişlik göstergesi olarak ele alınmaktadır. Bireyler yaratıcı olmak zorundadır. Sorunlara değişik çözüm önerisi getirebilmelidir. Bunların olabilmesi ise bireylerin öğrenmeye açık olmasına ve küresel kültürü öğrenmesine bağlıdır. Öğrenme ve yenilenme becerileri, yaşam ve kariyer becerileri ve bilgi, medya ve teknoloji becerilerinin kazanılabilmesi ancak bireylerin diğer alanlarda da üniversite eğitimi alması ile mümkün olabilecektir. Bu becerilerin alt başlıkları ele alındığında değişim ve dönüşümün gerçekleştirilmesi için bireylere ne kadar fazla iş düşeceği ortaya çıkmaktadır. Öğrenme ve yenilenme becerilerinin alt başlıkları yaratıcılık ve yenilenme, eleştirel düşünme ve problem çözme, iletişim ve işbirliğidir. Yaşam ve kariyer becerilerinin alt başlıkları esneklik ve uyum yeteneği, girişim ve öz yönetim, sosyal ve kültürler arası beceriler, liderlik ve sorumluluktur.
Bilgi, medya ve teknoloji becerileri alt başlıkları ise bilgi okuryazarlığı, medya okuryazarlığı, teknoloji okuryazarlığıdır. Bu yüzyılda bireylerin gerekli becerileri elde edebilmeleri için işlerini kolaylaştırmak gerekir. Bu yollardan biri de bireyin istediği zamanda, istediği yerde fakat kendi zamanına bağlı olarak eğitim sistemine girip öğrenmeyi gerçekleştirebilmesidir. İşte burada beşeri sermayenin ne kadar önemli olduğu ortaya çıkmaktadır. Üçüncü bölümde açıklayacağımız beşeri sermaye bir toplumun gelişmesinde fiziksel sermaye kadar önem taşıyan bir sermaye türüdür. Beşeri sermaye, bireyin bilgi ve beceri kazanabilmesi için yaptığı eğitim harcaması, bireyin zaman içerisinde kazandığı yetenek, deneyim ve kültürel eylemlere katılımı sonucunda elde ettiği ve biriktirebildiği sermaye türüdür. Bu sermaye ekonomik kalkınmada fiziki sermayenin yanında en önemli ikinci kaynak olarak yer alır. Beşeri sermayeyi oluşturan bireylerin bilgi ve becerilerini artırmak için onların yaşam boyu eğitime teşvik edilmesi, özendirilmesi ve çağa uygun bir altyapının kurulması gerekmektedir. Yaşam boyu eğitim değişik düzeylerde verilebilir. İş başında belirli zamanlarda verilebildiği gibi kısa süreli kurslarla sertifika düzeyinde de verilebilir. Böylece bireylerin bilgi seviyeleri artırılabilir. Halbuki burada sözünü ettiğimiz yaşam boyu eğitim, üniversite düzeyinde olan bir başka deyişle entelektüel düzeyde bir eğitimdir. Akademik çalışmaların temel alındığı ve akademik personel tarafından hazırlanmış programlarla verilen eğitimdir. Özellikle entelektüel düzeyde beşeri sermayenin artması ancak ikinci üniversite programları ile halen üniversite öğrencisi olanlara ve üniversite mezunlarına sunulacak üniversite diplomasına dayalı programlarla mümkün olacaktır. Amaç, yeniliklerin yakından izlenebilmesi için bireyin istediği zamanda ve istediği yerden akademik kaynaklara ulaşması, ikinci bir bölüm okumak için uzun bir süre beklemek zorunda kalmamasıdır. İkinci üniversite programları açmak, akademik kaliteyi devam ettirmek ve gerekli hizmetleri sorunsuz verebilmek, altından kalkılması zor olan bir sorumluluktur. Bunun altından ancak şöyle kalkabiliriz. Çözüm, dünya genelinde kabul gören iki standardı birlikte tutturmakta saklıdır. Birincisi hizmet kalitesi, ikincisi ise deneyim kalitesidir. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi Türkiye genelinde hem hizmet kalitesi hem de deneyim kalitesiyle yüksek öğretim seviyesinde görev yapan köklü bir kuruluştur. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulmuştur. Bugün Açıköğretim Sistemi ikinci Üniversite kapsamında üç fakültedeki on yedi lisans programı ve otuz yedi ön lisans programı ile eğitim vermektedir.
Dünya genelindeki açık üniversite sistemleri içinde tanınan ve kabul edilen bu sistem her geçen gün programlarını çağa uygun olarak geliştirmekte ve altyapısını da genişletmektedir. Türkiye'de seksen iki ilde ve bazı ilçelerde, yurt dışında ise on yedi ülkedeki yirmi dokuz sınav merkezinde hizmet vermektedir. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi aynı zamanda güçlü bir akademik kadroya sahip olup, sistem için gerekli olan öğretim üyelerini yüksek lisans ve doktora düzeyinde hem kendi üniversitesi için hem de diğer üniversiteler için yetiştiren tek kuruluştur. Türkiye'de sadece Anadolu Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde bulunan uzaktan eğitim bölümünde yüksek lisans ve doktora eğitimi verilmektedir. Hazırlanan tezlerin tamamı evrensel nitelikte ve özgün olup açık öğretim sisteminin de akademik temelini oluşturmaktadır. Anadolu Üniversitesi sistemi iki önemli akademik dergiye sahiptir. Bunlardan biri açık öğretim alanında dünya genelinde tanınan ve önemli akademik otoriteler tarafından kabul edilen açık ve uzaktan eğitim çalışmalarının yer aldığı TOJDE adında uluslararası İngilizce online hakemli akademik bir dergidir ve dergi on sekiz yıldır kesintisiz olarak yayın hayatına devam etmektedir. Diğeri ise A O A T adında açık ve uzaktan eğitim çalışmalarının yer aldığı Türkçe online hakemli akademik bir dergidir ve dergi üç yıldır kesintisiz olarak yayın hayatına devam etmektedir. Bu programda ikinci üniversite neden gerekli konusuna değindik. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek dileğiyle.